Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda size kartondan yaptığım garajımı tanıtacağım arkadaşlar. Bu garajı arkadaşlar ben burada kartondan arabalarımı yapmak için kullanacağım. Daha sonra burada tanıtıma başlayalım hadi arkadaşlar. Burada bir adet lavabomuz var arkadaşlar. İşçilerin burada elini yıkaması için. Normalde işçi benim ama ben evdeki çeşmede yıkıyorum. Burada bir kapaktan çöp kovası yaptım arkadaşlar. Burada raf var arkadaşlar. En altta yay var. Araba süspansiyon olarak kullanacağım. Üstte kablo falan var arkadaşlar. Burada arabanın arkasında bir adet koltuk var arkadaşlar. Burada da arabamız duruyor. Burada araba amortisörleri, yayları, burada tornavida, pense. Daha sonra arkadaşlar burada merdivenimiz çıkıyor. O da yukarıdaki odaya. Burada da bir saatimiz bulunmakta. Ondan sonra buradan bacadan yukarıya duman çıkıyor. Arkadaşlar burada vinç var. Mesela buradan biz bir şey mi yaptık, yapıştırdık. Etrafta koyacak bir yer yok arkadaşlar. Biz bu vince takarız onu. Yukarıya da böyle yukarıya da böyle sardığımız zaman yukarıda kendi kalabiliyor. Öyle olduğu zaman da yukarıya koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar burada iki tane arabam var. Süs olarak koydum arkadaşlar. Burada da bir adet çiçeğim var. Burada arabaları yukarıda tutması için bir yer var arkadaşlar. Burada bir adet egzozumuz var. Daha sonra arkadaşlar burada iki adet ışığımız var arkadaşlar. İki adet buraya ben ışık yaptım. Hemen onları da yakayım, göstereyim size. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisi de bu. Akşam olduğu zaman ikisi de arkadaşlar çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Tesisatlar da yukarıda arkadaşlar, zaten gördüğünüz gibi. Bu lamba arkadaşlar biraz daha böyle aydınlatması için ben bunu aküye bağladım arkadaşlar. Alanınız büyükse arkadaşlar bir köşeye koymanız için içine de böyle fazladan kablo da koydum. Eğer alanınız küçükse tekrardan kabloyu içine koyup kapatabilirsiniz arkadaşlar. İçeriden hiçbir şekilde gözükmez. Çünkü ben içini kapattım arkadaşlar. Bunu neyden, nasıl bir kutulardan yaptınız diye sorarsanız arkasındaki kutu yani tavuk kolisi arkadaşlar. Bu kutular, bunlar da arkadaşlar normal kutulardan kestim. Eğer bana destek vermek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp yorum yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Daha sonraki videolarımda arkadaşlar kanalıma son abone olup like atıp yorum atan kişileri birkaçını sizler için okuyacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.